Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Vlogger diye bir tane oyun var. Onu oynayacağız şimdi. Vlogger'ın böyle nasıl görünüyor? Nasıl görüneceğimizi seçeceğiz. Hayır hayır tabii. Holo. Tamam, saç rengini nasıl belirleyeceğiz? Saç rengini belirleyelim. Ama benim saç rengim pembe olmasın. Ben pembe renk istemiyorum saç. Kıyafet şöyle olsun. Tamam, böyle güzel oldu. Evet. It's time olsun. Oğlum. Ben istemiyorum. Sevmiyorum ben sevgiler. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. Böyle Sam diye bir tane tişört aldım. Hmm. Latin karakterler. Latin karakter dediğim şu mu? Mesela ben tabii ki de Ultra Ultra ismi seçeceğim. Hatta yeni adımı seçeceğim. Premier Undercover. <clears throat> Ah, Feral bu Feral robot. Mesela adım Win olsun. Ha, ilk videomu yapmaya başlayacağım. Bir dakika bunu. Evet, ilk videomuzu yapmaya başlayacağım. Konu seçiyorum, konu seçiyorum, konu. Ne olsun konu? Konu. Mutlu Noeller. Hediye yaparken daha hızlı yapmak için ekranı dokun. otuz beş trilyon parmakla on parmağımla dokunuyorum. Bitti. Aferin bana. Hadi yayınlayayım. Bu ne oğlum ya? Tipe bak. Bana kitaplar hakkında video çekiyoruz. Evet. Bana kitaplar hakkında video çekip bekle. Kedi sever misin? Hadi.
Acele edin üretim ne olmuyor ya? İki video yayınla. Video iki. Kitaplar hakkında video yapmamı istedi, ben de yaptım. Orada engelleyip beğendim ama şuradan. Daha bronzumuzu bile alamadık ya. Bakın alamadık mı? Neymiş? Mü mükemmel yatak. Adamı görmek için canlı yayınımı takip et şimdi. Yayında.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kedi sever misin diye. Criminal.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
He? He.
Baba, sana sürpriz var.
Neymiş o?
Tamam, benden eğlence hakkında.
Vay. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Görmedim.
Duymadım. Bak bu gözünü kapatmış.
Şunu da yirmi parmakla da yapsam olmaz ya.
Diyor ki görmüyor. Görmedim. Bu kulağını kapatmış. Diyor ki duymadım.
Acele edin üretim.
Bu da ağzını kapatmış. Diyor ki bilmiyorum.
Blogging. Blogger
Bilmiyorum.
Sen çalışmak insan. Sadece
Bilmiyorum, bilmiyorum.
en çok otuz üç. Daha çok çalışmam lazım. Daha yirmi beş dakika.
Bilmiyorum, bilmiyorum, görmüyorum.
Eh. Ne?
Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Evet.
Görmüyorum, bilmiyorum.
Bitti. Elmas oldu. Burada yanlışlıkla tıkladım.
Yapamam.
Mevcut trendlik. Abonelerin yeni bayıldı ancak konu viral olmadı. Uf ya.
Evet.
O ne ya? Criminal Undercover. Bin altın oldu.
Sen de buna.
Yalnız olsun ya. <clears throat> Şey yapacağım. Hep kedileri istiyorlar kedi. Acele edin üretmeye. Çıkı çıkalım çıktı ya, ben burayı nefret ediyorum ya. Oyundan direkt nefret ediyorum ama. <clears throat> Ya hayır, erkek yaşıyorsak yaşıyoruz, size ne?
Nerede?
Orada.
Yaşamıyorum ama yaşayanlar da vardır. Evli kadın yani yaşıyorsak yaşıyoruz. Bize ne, aslında ben yaşıyorum, babam var. Criminal Undercover. <laughs> Evet, Criminal Undercover. Yuva yap. Yuva yap emlak. Yuva yap emlak. Acaba böyle bir şey var mı? Reklamlar Canva'da mı hazırlanıyor ama daha yeni.
Hırt. Bilmiyorum, bilmiyorum, hırt.
At kafası var oğlum.
Bilmiyorum, bilmiyorum, hırt.
Gel.
Bilmiyorum, bilmiyorum, hırt.
Oynat. Oynat.
Durmuyorum, bilmiyorum, pırt.
Kedi.
Bilmiyorum, görmüyorum. Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Yaşasın bin abonemiz.
Hayır.
Onur duvarı. Evet, azamı. Aslında bu teori yalandı. İşte ilgili makale. Bunu izlemek ayağını sehpaya çarpan bile batırır.
Ben onu ben onu burada bırakacağım.
Kediler sarılmaz ki sıkıcıdırlar.
Al bırak oraya.
Ne?
Al bırak oraya.
Bu yorumun yirmi video altı. Yemek var. Yok kavura kazanmaz.
Duymuyorum, bilmiyorum, duymuyorum.
Lan ya gerçekten böyle insanlar var, çok gıcıklar.
Duymuyorum, bilmiyorum, duymuyorum.
Nutella banyosu yap derken. Hani salak mı Allah aşkına?
Bilmiyorum. Gogo.
Nereye kapatmış?
Duyuyorum, bilmiyorum.
Baştaki nereye kapatmış?
Gözünü.
Ne demek oluyor?
Duyuyorum.
Sen gözüyle ne yapar?
Bilmiyorum.
Görür.
Görüyorum.
Yani görmüyorum demek.
Knok knok ne oldu?
Görmüyorum.
Evet. Öteki neresi kapatmış? Kulağını. Ne demek istiyor?
Karakterim çok tatlı ya. Sam.
Duymuyor.
Duymuyorum.
Kulağını kapatırsan duyamaz.
Şey yapacağım.
Bunu kapattım.
Ağzını kapatmış.
Mutlu Noeller.
Ağzını kapattı.
O da
Bilmiyorum.
Oha bir saat ne oldu?
bilmiyor. Evet.
Zaten ben bunu yaparken iki yüz elliden fazla kez okuyacağım.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Neyse.
Duymuyorum, bilmiyorum.
Evet, görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Git.
Duymuyorum, bilmiyorum, görmüyorum.
Sende ne var? Tamam tamam yana başlamıştım.
Evet, görmüyorum.
Birazdan gireriz.
Gözler.
Bu ne?
Duymuyorum kulaklar. Gör, bilmiyorum ağzı. Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Görmüyorum, duymuyorum, duymuyorum, bilmiyorum, görmedim.
Duymuyorum. Evet. <laughs>
Criminal under. Paramı ne harcadın?
Duymuyorum, görmedim.
Bunu alayım.
Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Görmedim, görmedim, bilmiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Evet.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Öyle işte burada çok geç oldu.
Görmedim, duymuyorum, bilmiyorum.
<clears throat>
Görmedim, duymuyorum, bilmiyorum.
Hard level diyor.
Evet, görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Hard level. Criminal undercover.
Görmedim,
Duymadım.
duymadım, bilmiyorum.
Evet.
Bak ne kadar da güzel biliyorum.
Duymadım, bilmiyorum.
Yalnız daha onun altı da var. Ah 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 ah.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Criminal undercover.
Baba bana vermiştim.
Nereye?
Evet.
Bekleyin. Sen bir git. Tak takmış bak.
Görmüyorum, duymadım, bilmiyorum.
Hangisini seçeyim?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Ortadakini seçeceğim.
Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Para.
Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum.
Oğlum parmak ne?
Bilmiyorum.
Karakterimi yüz bin aboneye ulaşarak gelmiş.
Görmüyorum, bilmiyorum, görmedim.
<clears throat>
Anne, anne.
Tamam olsun.
Haber. Yanlışlıkla siliyordum oğlum.
Şey yeme, o gözlerini aç.
Ha!
Görmedim, duymuyorum, bilmiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Kaplumbağaları seviyorum.
Görmedim, bilmiyorum. Duymadım, bilmiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
O video üç değilsin mi Allah?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Video bir, video video üç hiçbiri olmadı.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Nasıl
Ha tamam tamam çekil.
Nasıl
Arkadaşlar ben şu resmi geçtikten sonra tekrar açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Bitti sonunda.
Patlıyor.
Şunu da şuna da bir bakalım.
Gidiyor ama.
Ay yayınlara basın.
Ve
Çık çık yayına şu.
bak izle.
Ne yaptık mı? Fındık krem. Anya. On. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Abi.
Görüşürüz.